Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni yılın yaklaşmasıyla beraber artık yeni yıl çiçeklerimiz, yılbaşı çiçeklerimiz bol bol çiçeklendiler. Çiçeklenmeleri devam ediyor. Ama çiçeklenmiyorsa, çiçeklenme sorunu varsa çoğaltmayı nasıl yapacağız diye soruyorsanız, ayrıca bu bitkileri yeni aldıysanız, evinize yeni getirdiniz ve bakımı hakkında hiçbir bilgiye sahip değilseniz, İşte bu video tam da size göre. Dikkatlice dinleyin arkadaşlar. Gerekli olan bütün bilgileri sizlere bu videoda vereceğim. Bu görmüş olduğunuz iki yılbaşı çiçeğini yeni aldım A101'den. Almışken de bunu yeni aldığınız zaman nasıl bakmanız gerektiği hakkında bilgiler de vermek istedim. Arkadaşlar, marketlerden, çiçekçilerden, seralardan almış olduğunuz çiçekleri evinize getirdikten sonra hemen hızlıca saksı, toprak değişimi yapmıyoruz. Sulama yapmıyoruz arkadaşlar. Neden saksısını değişmediğimiz, neden sulamasını hemen yapmadığımızla ilgili bütün bilgileri ilerleyen dakikalarda hepsini tek tek sizlere anlatacağım arkadaşlar. Yılbaşı çiçekleri iç ve dış mekan bitkisidir. İçeride ve dışarıda yetiştirilebilen bitkilerdir. Ama mevsim olarak dona maruz kalacak bir iklim şartlarında yaşıyorsanız kesinlikle dona maruz bırakmayın. Çünkü yaprakların içerisinde kaktüsgiller ailesinden olduğundan dolayı o yaprakların içerisinde su biriktiriyor ve ilk önce yapraklarından donma yapacaktır arkadaşlar. Yapraklarından donma yapmaması için mümkün olduğunca rüzgardan etkilenmeyecek yerlerde muhafaza edilmelidir. Kapalı balkonlarda kışın, eğer ki kapalı balkonunuz yoksa dışarıdaysa üzerine bir poşet geçirerek veya da içeriye çok sıcak olmayan bir odanızda gün ışığı da alması gereken bir yerde yetiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle çok sıcağı sevmiyor. Ne kadar böyle soğukta olursa, serin yerde olursa daha çok çiçeklenecektir, daha çabuk çiçeklenecektir. Özellikle de buna dikkat edelim arkadaşlar. Sulamasına, toprak ve saksı değişimine geçmeden önce çoğaltması hakkında da sizlere bilgi vermek istiyorum. Ben biliyorsunuz çiçekleri daha çok çoğaltarak, fideden alarak yetiştirmeyi seviyorum. Fazla böyle hazır çiçek almam arkadaşlar. Gördüğüm zaman mutlaka bir fidesini alırım ve çoğaltma yaparım. Bu bitkilerin çoğaltması da gerçekten o kadar kolay, o kadar basit ki çiçeklenme zamanı bittikten sonra yaz aylarında bunun çoğaltmasını kökten ayırarak veya da boğum kısımlarından arkadaşlar çoğaltma yapabilirsiniz. Bakın burada benim çoğaltma yapmış olduğum yılbaşı çiçeğim var. Bunu birkaç ay önce çoğaltmasını yapmıştım. Hangi renk çiçek açacağını bilmiyorum. Gerçekten sürpriz olacak. Çünkü fidesini aldığım kişi de bilmiyordu. Ona hediye gelmişti. Çiçeklerini açtığı zaman hep birlikte göreceğiz. Bakın arkadaşlar ne kadar çok hemen etrafından yapraklanma yaptı. Çok hızlı bir şekilde tutundu. Bakın şöyle etrafına bir bakalım, her tarafına. Görüyorsunuz yapraklanmalarını.
Bir tane küçük bir yapraktan ekiyorsunuz arkadaşlar. Kocaman bir saksı oluyor. Yaprakların arasında boğum yerlerinde bakın arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Köklenme yapıyor. Bunlar saçaklı kökleri oluyor zaten. Buralardan kopardığınız zaman suda bekletmeden direkt kuru toprağa ektiğiniz zaman hızlı bir şekilde köklenecektir. Bakın iki yapraktan, iki üst üste yapraktan köklenmesi gerçekleşti. Bu 2 de olurdu, 5 olurdu. Yani bunun büyüklüğü, küçüklüğü çok önemli değil. Önemli olan toprağa ektikten sonra sulama yapmanızda bağlı arkadaşlar. Eğer ki çok sulama yaparsanız köklerde yumuşama olur ve çürür. Bu durumda o yaprağını koparıp alın arkadaşlar. Diğer yapraktan tekrar köklendirmesine devam etmesini sağlayın. Ama en az bir hafta kesinlikle su vermeyeceksiniz ki. Çünkü bitkiler ilk ektiğimiz zaman bir su arayışına girerler. Su bulamayınca kök salarlar. Eğer suyu bulurlarsa hızlı bir şekilde çürüme yaparlar. Can suyu bunun için çok önemli. Yeni aldığımız bitkileri eve getirdikten sonra hemen saksı toprak değişimi yapmıyoruz. İlk önce parmağımızla bu şekilde kontrol ediyoruz. Eğer suya ihtiyacı varsa suluyoruz. Ama suyu varsa ki dip kısımlarında genelde saksının alt kısımlarında su olabiliyor. O zaman kesinlikle sulamayın. Toprağın üstü kuru diye sakın saksının içerisindeki toprağın da kuruduğunu, suya ihtiyacı olduğunu düşünmeyin. Dediğim gibi kontrol edin arkadaşlar. Bu bitkiler çok fazla suyu sevmediği için de ayda bir kere veya ayda iki kere duruma bağlı olarak, yaşadığınız mekanın sıcaklığına bağlı olarak kontrol ederek sulamasını gerçekleştirin. Yeni almış olduğunuz saksıların altında da köklenme varsa bakın buradan kök çıkmış, bir bakalım. Evet, kökler görüyorsunuz bayağı bir uzamış ama buna rağmen kesinlikle saksı toprak değişimi yapmayacağım. Diğerine de bir bakalım. Evet, bunda da biraz var. Saksı toprak değişimini ne zaman yapacağız arkadaşlar? Bu bitkilerimi biliyorsunuz yeni aldım, söylemiştim. Bunları yaklaşık bir ay sonra saksı toprak değişimi yapacağım. Bir ay boyunca bu saksının içerisinde kalmasını, yeni tomurcuklarının çiçeklerinin açmasını bekleyeceğim. Ve çiçekleri bittikten sonra saksı toprak değişimi yapacağım. Yine bu saksı toprak değişimini de sizlerle beraber yapacağım. Bunun için kanalımı takip etmeye devam edin arkadaşlar. Kesinlikle market toprağı kullanmayın. Market topraklarının sineklenmesi çok fazla oluyor ve çok fazla sularsanız bitkilerinizde yine sinek, böcek oluşur arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğinizin yapraklarında siyahlanma varsa, yumuşaması varsa arkadaşlar, bu da yine sulama hatasından kaynaklıdır. Bol bol sulamıştırsınız, ondan dolayı da çürüme meydana gelmiştir. Çiçek bakımları hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Çiçeklerinize sevgi vermeyi unutmayın.